Ekran başından bizi seyreden sevgili seyirciler. Bugün neredeyiz? Bugün İzmit'teyiz. Hemen yanımda İzmit Abbas Dernek Başkanı Hasan Bey ile beraberiz. Ee, bir de genç mimarımızla beraberiz. Ee, Ceyhun'la Bey, Bey ile beraberiz. Sevgili başkanım, bugün sizin bölgenizin, bölgenizdeyiz. Bugün sizleri ziyarete geldik. Bizleri kabul ettiğiniz için önce sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. Abbas Kültür Derneği dediğimiz zaman, İzmit Abbas Kültür dediğimiz zaman aklımıza ne geliyor?
Tabii İzmir derken Kocaeli Abbas Derneği, sağ İzmit'te değil Kocaeli tam manasıyla kaplıyor. Bize böyle bir imkan verdiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Bizim bu bulunduğumuz bölge e, Derbent bölgesi ve burada kendi e, Abhazların e, kurduğu bir köy. Burada yaşıyoruz. Tabii ki Kocaeli'nin içerisinde de birçok Abhaz köyü var. Sadece Derbent, Marşköy, Acısu, Tepetarla, Fethiye'den ibaret değil. Merkezde de çok Abazalar var. Ee, Uzun Tarla'da da Ketence köylerinde de Çerkez Abazaların yoğun yaşadığı yerlerdir.
Sevgili seyirciler, İzmit dediğimiz zaman, Kocaeli dediğimiz zaman aklımıza Kefken geliyor. Kefken dediğimiz zaman aklımıza bin sekiz yüz altmış dört geliyor. bin sekiz yüz altmış dörtte neler oldu? Bunu en iyi anlatan Ceyhun arkadaşımız. Ceyhun Bey, bin sekiz yüz altmış dört deyince aklımıza ne geliyor? Bunu sizler bize kafamıza çiviyle çaktınız.
bin sekiz yüz altmış dört deyince tabii ki Çarlık Rusyası'nın Çerkez halkına yaptığı bir sürgün geliyor. Bu sürgünde e, mağdur olan Çerkez halkı e, o dönem Osmanlı topraklarına sığınıyor. Osmanlı topraklarına gelen halkın büyük bir çoğunluğu da o dönem yirmi bir Mayıs'ta bu Kefken bölgesine adım atıyorlar. O, o dönem oradaki mağaralarda e, bir süre barınıyorlar. Orada izleri kalıyor. Tabii vefatlar oluyor. Orada cenazeleri o bölgeye gömülüyor. Dolayısıyla bu ç-, sürgünün e, acı anıları maalesef bu tarih deyince aklımıza bunlar geliyor.
Sevgili seyirciler, Kefken'den dediğimiz zaman bizler anıtı çekmiştik. Anıta şöyle demiştik: bu anıt Çerkezlere yakışmıyor. Daha güzel anıtlar olması gerekir. Ee, de, sevgili dernek başkanım, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ile e, ilişkiye geçtiniz. Sonra ne oldu?
Tabii sizin bahsettiğiniz anıt Karaağaç Mezarlığı'ndaki olan anıttan bahsediyorsunuz.
Evet.
Ee, şu anda yeni yapılan anıt Babalı sahilinde yapılan bir anıttır. Anıtın e, tabii Büyükşehir Belediyesi ile Kocaeli Abbas Derneği'nin bir, bir projesi olarak e, başlanmıştır. Şu anda anıtı yapan Doçent Doktor Ceyhun Konak Bey de yanımızda. Kendisinin emeği çok büyük. Halkımız adına kendisinden çok e, teşekkür ediyoruz. E, emekleri var. E, Babalı Ce- Ceyhun Bey de anlattı tabii. Babalı sahili bir liman e, sahili değil. Yani gemilerin çok rahatlıkla yanaşabileceği bir alan değil. Ama mecbur kalan e, gemiler buraya e, yanaşarak belli bir mesafeden sonra da e, sahile e, çıktılar. Ve günde dört yüz kişinin ölümünden bahsedebiliyoruz. Yani dört yüz kişi ölmüş. Ve orada Karaağaç Mezarlığı, bin yüz altmış bir mezarlığımız var Karaağaç'ta. Tabii simgesel bir hale geldi. Çerkes toplumunun anma yeri olarak bu bölge seçildi. Büyükşehir Belediye Başkanlığımızın ve projeyi üreten Kocaeli Üniversitesi'nin yetkilileri sayesinde güzel bir bir anıt yapıldı. Bu yıl açılışını yaptık. O bölgede de büyük ihtimalle e, projenin devamı da e, ileriki yıllarda yapılacak.
Sevgili seyirciler, yerimizde oturalım. Bizim yerimize başkaları bir şeyler yapmıyor. Eğer elimizin altını taşa koyarsak yapılıyor. Kocaeli Abhaz Derneği ne yaptı? Büyükşehir Belediyesi ile ortak bir harekete geçti ve koskocaman bir anıt yaptı. Bu anıtı yapan da Ceyhun Bey'de imzanız vardı ve boyu çok büyüktü. Tüm Çerkezleri kapsıyordu.
Ee, evet, boyundan bahsettiniz. Boyu sekiz metre, e, ağırlığı altı ton. E, metal malzemeden yapıldı. Türkiye'de bir benzeri daha yok. Neden yok diyorum? Çünkü böyle bir malzemeyle yapılan heykel önce bir konstrüksiyon, daha sonrasında şekillendirilmiş saç plakaların birbirine kaplanması sonucu kütle oluşturularak yapılıyor. Oldukça zahmetli bir süreç. Ben e, zaten başta da söylediğim gibi heykeltıraşım. Mimar Sinan Üniversitesi Heykel Bölümü mezunuyum. E, şimdi de Kocaeli Üniversitesi Heykel Bölümünde doçent olarak e, hizmet veriyorum. E, bizlerin tabii e, uzun süredir üzerine çalıştığımız bir malzeme olan metal heykeli yapmak e, bize düştü bu görev. E, Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Tahir Büyükanıt'ın e, girişimiyle, işte Abhaz Derneği Başkanımız burada, onların ve diğer derneklerin de girişimiyle böyle bir ihtiyaç e, hasıl oldu. Ve bizler üç aylık bir sürede, ki böyle bir anıt için kısa bir süredir, ama biz de o hisleri artık bize de geçtiği için biz bu hislerle birlikte o üç ayı e, böyle bir çalışma için yeterli bir süre haline dönüştürdük. Özverili bir şekilde e, Kocaeli Üniversitesi Heykel Bölümünden kendi öğrencilerimle onları da e, belli bir eğitimden geçirerek bu sürece hazırladık ve hep beraber Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin bize hazırladığı bir atölyede, ki bu atölye çok özel bir atölye. Niye özel diyorum? Çünkü on iki buçuk metre tavan yüksekliği olan ve cam tavan, bizim için ışık çok önemlidir.
Tavandan ışık alan ve yan cephelerden ışık alan bir atölyede ve her türlü lojistik e, sorunumuz anında çözülerek, her türlü demirbaş ve sarf malzeme her istediğimiz anda bizim elimize, önümüze serilerek böyle imkanlarla çalıştık. Bu yüzden Büyükşehir Belediyesi'nin bu işteki etkisi çok önemlidir. Buradan onlara teşekkür ediyorum. Dernek başkanlarımıza çok teşekkür ediyorum. Bizler de bize düşen görevi yerine getirdik. İşin sanatsal kısmını üstlendik. yirmi bir Mayıs'ta ben de alandaydım. Alanı gezerken insanların konuşmalarına şahit oldum. Genel olarak iş beğeniliyor. Ben buradan Kafkas halklarına, Çerkes, Abaza halklarına da bu iş armağanımız olsun. İnşallah onlar da beğenmişlerdir. Bu kadar.
Elinize yüreğinize sağlık. Sevgili seyirciler, bu anıt kolay yapılmadı. üç ay içerisinde bitmesi gerekiyordu. Çünkü bin sekiz yüz altmış dört kapıya dayanmıştı. Anıt açıldığı günde insanlar akın etmeye başladılar. Sevgili seyirciler, biz şunu söylüyorduk. E, anma günleri tek günde olsun. Ama İstanbul'da olsun, ama Kefken'de olsun, ama başka yerde olsun, ama insanlar tek yerde, bir yerde buluşsunlar. Sevgili başkanım, bunlar için neler söyleyeceksiniz?
Tabii ki bu zamana kadar yirmi bir Mayıs günü Abhaz Federasyonu ve dernekleri bu oradaki anma programlarını aynı günde gerçekleştirdi ama hafta içerisinde, ama hafta sonunda. Tarihte bir şaşma olmadı ama şundan sonra eminim ki sadece yirmi bir Mayıs'ta değil, sürekli her gün yirmi bir Mayıs gibi burada, bu alanda anma törenleri olacak. Oradaki sahilde turizm açısından değerlendirilecek. Halkımız da orada, yani oranın halkı da buradan faydalanacak. Yani sadece Abhazlar.
Sonuçta bir ticari ilişki olacak.
Kesinlikle, kesinlikle ileriki tarihlerde o turizme açılacak. Ee, inşallah. Tabii ki bu projede Ceyhun Bey'in söylediği gibi Tahir Bey'in büyük bir katkıları var. Ee, yani emeği göz ardı edilemez. Toplumumuz adına kendisine e, şimdi de her yerde de söylüyorum, şükranlarımızı, teşekkürlerimizi sunuyorum. Bundan sonra her gün yirmi bir Mayıs.
Evet sevgili seyirciler, biz de neyi söylüyorduk? Artık yirmi bir Mayıs'ları unutalım. yirmi bir Mayıs'lar bir kenara kalsın ve bundan sonra bizler neler yapacağız? Sevgili başkanım, Çerkezler bundan sonra ne yapması gerekir size göre?
Şimdi e, Türkiye'de zaten e, Kocaeli Abhaz Derneği çıtayı çok yüksek tuttu yani. Şu anda o anıtın oraya gerçekleştirilmesi, anıttan sonra a, kupalı koşunun yapılması, o alanda zeytinlik, fidanlık yapılması. Bundan sonra artık e, bir bütün olarak e, eğer Kafkasya'da e, Abhazya, Osetya gibi Adigelerde, Kabartaylar'da bir özerklik veyahut da onların da tanınması veyahut da e, kendi sevk ve idarelerini yapacak bir devlet haline gelmesi için çaba göstermemiz ve çalışmamız lazım. Bunlar da birlik beraberlik içerisinde olur. Nasıl Abhazya kurulup demokratik bir şekilde parlamentosunu, başkanlığını seçimle meydana getirildiyse, Osetya nasıl kimliğini koruyorsa, bunu Adige'de, Kabartay'da, Kafkas halklarında kendi sınırlarını çizerek devlet olma çalışmalarında gayret göstermemiz gerekiyor ve Türkiye'nin de desteği gerekiyor. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde bu halkın çok yoğunlukta olduğu bir devlet. Türkiye Cumhuriyeti'nden de destek alarak olması lazım.
Bunun için de siyaset giriyor.
Siyaset de giriyor tabii bu ilişkilerde, devletle birlikte hareket.
Her türlü ilişkiyi kullanmamız.
Yani bugün e, bu yolu zaten açtık yani. Biz yerel yönetimlerle, devletle birlikte bazı projelerimiz oldu. Anladım ki devlet bizim yanımızda.
Devlet olmadan da fazla bir şey olmuyor.
Olmuyor, devlet bizim yanımızda.
Evet sevgili Ceyhun Bey, neler söyleyeceksiniz? Çerkezlerin son durumunu beğeniyor musunuz ve eksikleri fazlaları var mı?
Ee, açıkçası Çerkes halkını ben bu projeden önce e, daha az tanıyordum. Ama projeyle birlikte yaşadıkları e, bu sürece ben de bir, bilakis e, içine girmiş oldum. Sonuçta bir eser ortaya koyarken bu işin tarihsel geçmişine de vakıf olmanız gerekiyor. İşte okuduğum kaynaklardan, al, edindiğim bilgilerden sonra bu halkı biraz daha yakından tanımış oldum. Ee, sonrasında şey de oldu tabii, eseri ortaya koyduktan sonra bana ulaşan Çerkezler de oldu. Hatta daha da ilginci, benim arkadaşım olmuş olup da kimliği Çerkez olduğunu sonradan öğrendiğim kişiler de oldu. Yani e, bu biraz da benim kimliğimle bu eserden sonra Çerkez e, kimliği biraz iç içe geçmiş oldu. Hani ben de ne yapmış oldum diye düşünüyorum. Hani böyle bir topluma temas etmiş, hani bir şekilde sanatımızla onlara değmiş olduk ve onlardan aldığımız e, geri dönüşümlerle birlikte kaynaşmış olduk. Yani bu kültürle kaynaşmış oldum. Ben zaten Karadenizliyim. Biz de karşı kıyı, kıyıdayız yani. Ee, Karadeniz'in karşısı onların bölgesi, bu taraf bizim bölgemiz. Bu eserle birlikte bu kaynaşmayı sağlamış olduğumuzu düşünüyorum.
Evet sevgili seyirciler, programımızı burada bitiriyoruz. Sevgili Hasan Bey'e son olarak mikrofonu veriyorum. Sevgili başkanım, son olarak neler söylemek istersiniz?
Çok teşekkür ediyoruz. Bizlere geldiniz ve Yayınınızı gerçekleştirerek bizi tanıtmaya çalıştınız. Toplum içerisinde saygın gören bir toplumuz, bizi örnek alıp da yaşantısını değiştiren, sonradan da akraba olduğunu söyleyen veyahut da örf, adet ve geleneklerimize uymaya çalışan bütün insanlarımıza sonsuz teşekkür ediyor. İyi bir örnek olduğumuz için de halkımız adına övünmek, övünüyoruz yani daha doğrusu. Biz teşekkür ediyoruz. Buraya kadar geldiniz, bizleri şereflendirdiniz.
Estağfurullah. Sevgili seyirciler, Çerkezlere baktığımız zaman Kafkasya'dan geldiklerinden beri hiç adetlerini değiştirmemişler. Arkamda koskocaman bir bahçe, önümde koskocaman bir bahçe ve küçücük bir ev. Çerkezler ne yapıyorlar? Cenazelerini, düğünlerini, tüm merasimlerini bahçelerinde yapıyorlar. Sevgili başkanım, bu kadar büyük araziye yazık günah değil mi? Buraya en azından e, belki <laughs> onlarca, yüzlerce ev sığabilirdi ama siz buraya tuttunuz, bir tane ev koydunuz.
Evet, şimdi Çerkez Abaza'nın geleneğinde bir şey var. Bahçesi e, olur. E, bahçesinin genel, evini genelde yolun kenarına yapmaz, e, ortasına yapar. E, misafir bizim için çok önemlidir. Geldiği zaman onu ağırlamak, şereflendirmek, bahçesinde ağırlamak bizim için onur kaynağı. Sadece bizler değil, her Çerkez Abaza'nın bahçesi böyledir. Gittiğiniz yerlerde belki sizler de görüyorsunuz, yayınlıyorsunuz.
Sevgili seyirciler, eğer bir yere geliyorsanız, arabanızla geçiyorsanız, orada kocaman bir bahçe, ufacık bir ev varsa bilin ki bu Çerkez evidir, Abaza evidir, Oset evidir. Bizi seyrettiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın diyorum. Başka programlarda buluşmak üzere.